İstanbul Kağıthane'de dün akşam dehşet dolu anlar yaşandı. İki saldırgan bir çay ocağını hedef alıp kurşun yağdırdı. O saldırıda 8 yaşındaki bir çocuk da yaralandı.
İki kişi geldi, ateş etmeye başladı.
Bayağı ateş etti.
Koşarak geldiler, herkesin gözü önünde iki gence kurşun yağdırdılar. Magandalar o karmaşada 8 yaşında bir çocuğu da vurdu.
Üç kişi vuruldu, bir tane ufak çocuk.
8-9 yaşında belki var ya da yoktur. Onu da kucağına aldılar, getirdiler. Yani onun da ciddi bir şeyi yok.
Dehşet dolu anlar Kağıthane'de yaşandı. Birkaç kişi çay ocağında oturmuş sohbet ediyordu. Az sonra başlarına geleceklerden habersizlerdi.
Akşam saat 8.30 sıralarıydı. İki saldırgan ellerinde silahla bu sokağa geldi. Çay ocağının önüne doğru koşmaya başladılar. Burada oturan gençleri hedef aldılar ve tetiğe bastılar.
Bilerek ayaklarını sıktılar yani. Öldürmek isteseydik kafasını sıkı.
İddiaya göre aralarında husumet vardı. Saldırganlar bir şarjör mermiyi boşaltıp kaçtı.
Yaralılar biri buraya düştü, biri yukarıya doğru kaçtı.
Orada Tala diye bir tane arkadaş var. Onun bacağına, ayağını isabet etmiş işte. Onun ayağı kanlar içindeydi.
Buradan ateş ettiğinden dolayı ona sekti.
Yaralılar hastaneye kaldırıldı.
Durumları iyiymiş öğrendiğimiz kadarıyla.
Polis şimdi iki saldırganı yakalamak için çalışma başlattı.